Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ve kardeşimle birlikte. Kardeşim 24 saat beni yönetecek. Tabi yanımda yok şu anda tabletin kalemi açılamıyor. Ama oradan söyleyecek ki istediklerimizi yaptıracak. Şimdi evet.
Abla bir şey söyleyeceğim. Bu arada da kıyafetini de ben tasarlayacağım.
Evet şimdi öncelikle bir saç seçelim. Bana nasıl bir karakter yapmak istiyorsun? Yap bakalım sen karakterini. Şimdi arkadaşlar sürpriz olsun. Evet arkadaşlar daha 30 saniye oldu ama kardeşim böyle yaptı. Yüzümü seç dedim ama yüzüm bu güzeldi. Şöyle bir güzel bir karakter yaptı sağ olsun. Şimdi ev alacağız.
Evet arkadaşlar, evi de ben seçiyorum yine.
Seç bakalım evi.
Ver bakalım abla. Evimiz ne seçsek?
Bakalım ne seçecek.
Bakma. Seçtim. Dur bakma.
Bakalım. O oyun parkı gördüm orada. Ev. Bakın bu arkadaşlar çok güzel bir ev seçti. Peki evimizin rengi ne olsun?
Aha bak bunu ver ver. Siyah yapacağım.
Ay sen iyi yap hadi bakalım.
Siyah yapacağım. İnşallah siyah da yapabilirim ama.
Siyah yapacaksan bana ver.
Yok yapmayacağım. Ya yapabilirim ama belki. Ben kendim yapacağım. Yani buton güzel mi? Yok değil bence.
Bu arada telefon kardeşimin.
Aa, dur abla evin dur dur buradan mı seçiyoruz?
Hı hı.
Tamam.
O bak o sarı güzelmiş.
Oo, bu çok güzel. Tamam yaptım.
O güzel bir renk seçti arkadaşlar. Bakın çok güzel aslında. Tabii benim gibi gökkuşağı bir kızı uymuyor. Peki. Şimdi aç şu kapıyı.
Ama güzel.
Heh.
Tamam şimdi kapat.
Şimdi pencereleri kapatmak istiyorum. Arkadaşlar size bu o evdeki bir gizli geçidi göstereceğim.
Evet arkadaşlar buradan geri geçti var. Yok abla.
Var.
Hı.
Aslında buraya girmek için küçülmeniz gerekmiyor. Kasayı açmanız da gerekmiyor. Direkt şuradaki duvardan hoppa diye girebiliyorsunuz. Bakın burası saklanmak için çok iyi bir yer. Ben hep burada saklanıyorum. Tabii arkadaşlarımın hepsi burayı biliyor. Peki başka? Ben birazcık acıktım.
O zaman yemeği ben seçiyorum. Tabii ki markete gidiyoruz. Şaka yaptım ben, oradan alacağız.
Aha.
Hani orada bir yer var ya.
Şimdi hemen dur.
Bu berban seçiyorum.
Ama markete gitmemiz lazım. Şimdi
Ama orada ne güzel şeyler vardı. Orada yoklar.
aracımız ne olsun?
Dur ben seçiyorum. Ver bakalım.
Sen de Hadi bakalım seç. İşte komik şeyler yapmıyor bu arada. Çok iyi benim için. Az bir dakika. Hadi bakalım. Ben bu anı bir Türkiye'de yaşamış gibi.
Ay şu mavi araba olsaydı onu seçecektim biliyor musun?
Şu arabayı seçti arkadaşlar bakın. Şimdi ta markete gideceğiz. Yanımıza dikkat dikkat. Şimdi para alalım yanımıza. Ha, aldık. <laughs> Diyeceksiniz şimdi niye o zaman yemeği oradan almadınız? Ne bileyim. Allah. Şimdi hemen şurada sağa dönüyoruz. Çarp. O zaman markete gidiyoruz. Karşıda gördüm market. Otoparka. Şuraya park gideyim.
Acaba ablamın neyi seçeceğim? Bence güzel bir şeyler seçerim. Arabam bence güzeldi. Yani ama bir şey söyleyeceğim. Ben o mavi araba açılırsa olmaz. Çıkmadık da.
Şimdi ne alalım marketten?
İstediğin ama bir sürü bir tane almayacağız değil mi? Değil mi? Dur, içecek tarafına bakalım ilk önce. Bir tane kola alalım.
Şöyle Coca-Cola bir tane tüm kapakları açayım da arkadaşlar.
Kola. Kola alalım.
Aa, muz aldık. Hayır hayır.
Muz da olur. Muz olur.
Muz aldık. Kola aldık.
Kola aldık mı? Almışız. Bir de yeşil elma ve kırmızı elma alalım.
İki elmadan da alıyoruz. Aldık.
Dur, karşı iki çocuk çikolatadan da al. İkisinden. Bir yandan bir de bundan.
Oho, bugün çok bereketli olacak market.
Hadi o diğerinden aldın mı? Ha, almış. Cips alalım. Cips. Sandviç alalım. Sandviç.
Canımı çektiriyorsun.
Ah dur şu. Bir de bunda pizza. Pizza.
Evde var diye dondurma alalım mı?
Hayır almıyoruz. Ondan dondurma zarar, çikolata da zararlı ama almıyoruz.
Yeterli mi?
Dur sadece su alalım.
Su markette yok.
Var ya şu.
O su değil, o enerji içeceği.
Alalım enerji içeceği.
Nedense herhalde spor veya. Şimdi ödüyorum. Ödeyelim.
Attık.
Öde öde öde. Bir saniye daha ödemedik. Öde öde öde.
Tamam. Ya hadi.
Öde öde öde.
Tamam.
Öde. Bir saniye, kredi kartı geçerli midir? Hemen soralım. Geçerliymiş. Tamam, ödedik. Sağ olun. Bay bay, alalım. O zaman arabamızla. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim Sancar. Bizim mesleğimiz ne olsun? Hemen şuradan seçelim.
Aa, meslek. Tabii ki de en sevdiğim mesleklerden birisini seçeceğim.
Evet. Mesleğimizi seçiyor. Allah döndü. Dönüyor bazen arkadaşlar. Özür dilerim.
Tabii en sevdiklerimden seçeceğim.
Hadi hızlı. Bir sürü meslek var, bir seçemedim. Kuaför mü?
Kuaför.
Evet, kuaför Sancar. İşte alalım. Bu ne ya? Aa, oyun bug'a girdi bir saniye.
Benim gönlüm karnım bozdu. Bilemiyorum.
Hemen gidiyoruz. Bu ne ya? Bir baya baya.
Evet arkadaşlar az önce
Yolları karıştırdık.
evet, yolları kaçırdık. Evimiz bura değil abla.
Biliyorum. Sadece bir indim arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim evimiz ne? Benim ev seçtiğim ev.
Ah, böyle kullanmak çok zor.
Yo, bence çok kolay.
Aa! Gerisi çok kolay Sancar.
<laughs>
Az daha Allah korusun. Arabanın rengini mor yapalım.
Yapmayalım. Yapmıyorsun çünkü arabanın rengini mavi yapacağız, tamam mı?
Can can.
Ama o yapam.
Oho, geldiğimiz yere geri döndük arkadaşlar. Döndük dolaştık. <laughs> Geldiğimiz yere geri döndük.
Ama orada diğer yerde ya. Diğer tarafta. Ha, bu tarafta. Çık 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 yukarı çıkalım. Çık çık çık. O bizim evimiz değil bu. Bu da değil. Bu ev bizim ev. Ha, doğru ya. Kara.
Sancar niye güncellemede gelen evi seçmedin?
Bu evde o evi istedim.
Peki. Elbette.
Hadi.
De bir evimin
Allah mesela şimdi ne mesela ne yapalım?
bilmem, bir saniye. Biri evimin önüne kovalar koymuş. Hemen bunu takip edelim.
Dedim ama pek bir şey yok. Evet, markete gittik geldik, aldık bakalım şuradan. Ben ne yesem ne yesem ne yesem, bir tane şunları bir silelim.
Bence kola ve şey.
Bir tane sandviç yiyeceğim şöyle.
Ama bence ne yapsam mi? Kola ve şey cips ye. Kola ve cips.
Kola alayım ve hayır ya, al, aynen olur.
Bir de cips alalım.
Bir de yanında sandviç.
Bunu yiyeceğiz. Sen diyorsan yiyeceğim, ben diyorum.
Şöyle televizyon izleyelim bakalım yeni programlar başlamış mı? Güncelleme geldi biliyorsunuz. Aynı galiba. Evet. Güzel bir şey açalım o zaman bakalım.
Bu öldürsün diye de.
Film. Aa. Aa.
Bundan sonraki. Hı, diğeri. Bu.
Hayır ya, bu film başlamış.
Sandviçini yiyelim.
Bitti kola. Ay çok sandviç çok canım çekti. Neyse, film bitti arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir saniye. Sencer'cim buraya da hangi renk olsun?
Tabii ki de.
Zaten siyah Sencer.
Ha tamam. O zaman şey yapayım. Ay.
Mavi, açık mavi.
Yo değilmiş, hala beyaz.
Siyah mı?
Ha siyah.
Evet, siyah istedi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.